Evet. Bugün mü?
Annem bugün de mail atacak bana baba. Cevabı birlikte yazalım mı?
Bugün olmaz. Çok işim var. <laughs> İyi peki, pes ettim. Kaçta?
Bu sizin için.
Hanımefendi, hanımefendi. Buyurun efendim. Bunlar sizin.
Gülsün, seninleyken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum.
Sağ ol.
Ne?
Yani <laughs> ben de her şey için çok teşekkürler. Yine çok güzel bir gündü.
Şey, Gülsün, kahve içmeye gidelim mi? Hem sen de açılırsın bu arada.
Geç oldu. Eve gideyim artık.
Ha, <laughs> şey, ben şunları alayım istersen.
Sağ ol. Yok tamam, sağ ol. Aa, buldum.
Lütfen alayım.
Buldum galiba.
Şey, seni ben bırakayım. Bu halde araba kullanma.
Yok, zahmet etme.
Hayır, bu halde araba kullanmana izin veremem.
Giderim dedim ya Levent.
Ya Gülsün. Gülsün, bu halde araba kullanamazsın.
Levent. Israr etme lütfen.